Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yani İlkay Günay T V'ye. Ben İlkay Günay T V'den. Oy. Evet, bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz kutuları tanıtıyoruz. Evet, ben de uçuyorum. Neydi? Şimdi ilk hangisinden başlayayım derseniz ben boş olanından başlayacağım. Belki zamanımız yetmediği için doluyu sonra çekebiliriz. Neyse. Arkadaşlar ben indiriyorum. Çekildim. Şimdi arkadaşlar, e, şunu biraz daha şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar şöyle kutumuz. Bu görünüm kapağı falan böyle kutularımızı biraz böyle inceliyorum kutumu. Evet, böyle kutumuz. Bu arada bunu A yüz bir'den bugün aldık. Yani Perşembe günü A yüz bir'de bugün satılıyor. Bu böyle böyle çıkabiliyor bu şey böyle. Kutumuzun içi böyle gördüğünüz gibi şeffaf. Böyle bu yanları şöyle. Şöyle bakın. Evet. Burada da arkadaşlar böyle böyle şeyler var. Bakın. Burada arkadaşlar böyle e, böyle yuvarlak mıdır ne denir şimdi bilmiyorum. Bunun gibi böyle bir şey var. Burada da böyle büyük bir kısım var. Burada da ve burada da. Evet arkadaşlar. Kılıfımıza baktığımızda ise şunları görüyoruz. Bir kolye böyle sekiz gibi işaretinde. Bir yüzük, yine bir kolye altın gibi görünüyor. İncilerden yapılmış yine bir kolye. Küpelerimiz böyle çok tatlılar. Ve burada yine böyle uzun bir kolye. Burada da aynı şekilde küpeler. Aynı şekilde değil aslında. Neyse. Burada e, birkaç tane ince olan incilerle yapılmış kolye. Burada da kolye mi bu bilmiyorum. Yüzük herhalde. Bunun gibi böyle bir şey arkadaşlar. Bu arada bunların beyazı da var. Şöyle gösterelim. Pembe renkte bende iki tane var. Aslında bir tane de pembeden, ay, beyazdan almıştık. İki tane pembe aldık. Uğur'cum niye yeri alıyorsun? Ay bir izi kalmışım diye bakıyorum. İyice. Evet arkadaşlar yine böyle arkası şöyle. Ee, çok kaliteli bana geldi. Güzel kullanışlı. Ben o beyazda da tokalarımı koymayı düşünüyorum. Aslında hayır. Yalan, ne yalan söyleyeyim. Buna koymak istiyorum. Buna tokalarımı koyacağım. Ee, böyle bir şey işte arkadaşlar. Aslında Uğur'un tanıtması gerekiyordu. Ama gayet küçük ve benim ellemem gerekiyordu bunları. Bunun içine biraz iş kaymış da. Neyse siz bize bakmayın. İlk ay şimdi görünüyor. Evet, bunun gibi böyle bir şey. Burada da böyle arkana böyle tıklı. Şimdi nasıl koyulduğunu size göstereceğim. Bunun böyle bir kural gibi böyle bir şey var. Böyle koyuluyor. Öbür türlü arkadaşlar böyle e, olmuyor işte. Aa, böyle de oluyormuş. Neyse.
Böyle yanlarla olmuyor herhalde. Biraz böyle hava her türlü oluyormuş. Bunu öğrendik. Böyle yapıyoruz. Sonra şöyle yanda şeylerimiz var böyle bakın. Şuraya da şöyle bakın. İki yanı gerek yok. Burada da tanıttığım şey kapak var. Böyle kapatıyoruz. Böyle biraz bastırmak gerekiyor. Ve sonra böyle kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, böyleydi. O şunumu ben yapıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir tutu tanıttık. Ee, bu tutumuzu da bir tatil videomuzda tanıtıyoruz. Göster. Göster kamera, göster. Şöyle. Arkadaşlar pardon. Ee, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Güzel yorumlar atın. Tabii yorumlar kapalı. O sizi seviyorum.